Biz size diyelim mi efendim? Hoş geldiniz.
<laughs>
Hoş bulduk kral, nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. Evet, film neler söyleyeceksiniz? Birazdan izleyeceksiniz.
Vallahi heyecanlıyım, hayırlı olsun. Çok önemli prodüksiyon. Önemli isimlerin bir araya geldiği bir prodüksiyon. Hem de arkadaşlarımız Kıvanç, Beren, film yapanlar, yapımcılar hepsi arkadaşlarımız. Sektöre büyük katkıları olan insanlar. Zaten Kıvanç'la Beren herhalde uzun yılların en sevilen çifti olabilir. Çok iyi bir şey olacağına eminim. Heyecanlıyım. Ben de sizin gibi izlemeyi bekliyorum.
Hı hı.
Ama sonuç olursa olsun kesinlikle sektöre çok yararlı bir film bekliyorum.
Siz neler yapıyorsunuz? Peki film çıktı. İzlenmeler iyi geliyor. Biliyoruz, takip ediyoruz uzaktan.
Çok şükür, evet. Güzel gidiyor her şey. Mutluyuz. İlk filmimiz. Geri dönüşler çok güzel. Özellikle eleştirmenler de başta Atilla Dorsey olmak üzere olumlu şeyler söylemesi çok mutlu etti bizi. Bu sene yurt dışında bir tane festival filmi yapacağım. Ben oynamıyorum onda. Sadece ben yazıyorum ve ben yöneteceğim. Ama oynamıyorum.
Çok konuşuluyor efendim. Evet.
Evet.
<laughs>
Bir yandan da turne devam ediyor. Yurt dışı turnem var. 2 hafta var daha ilk oyuna. Neredeyse bütün oyunlar sold out. Çok mutluyum. Buradan da gurbet seyircilerimize çok teşekkür ediyorum. Bir yandan da konuşanlar var. Bu çok yönlülük beni besliyor tabii. İşimizdeyiz, gücümüzdeyiz. Hep esnaf gibi konuşuyorum değil mi?
<laughs>
Evet.
O kadar iş odaklı yaşıyorum ki size anlatabileceğim bir skandal yok maalesef.
Biz o zaman
İsterdim ama o yok.
24 saat konuşanlardaymışsınız gibi bir şeyiniz var.
Çok teşekkür. Konuşanlar zaten benim normal halim 2 saatlik kayda alınmış hali. Biliyorsunuz. Sansürden ötürü 1 saatini yayınlayabiliyoruz.
Peki kendinize ve özel hayatınıza nasıl zaman ayırıyorsunuz?
Kardeşim zaman ayırmıyorum.
Neden?
Yani dinlenmeyi, o bir kültür, dinlenmeyi bilmiyorum. Bunu öğrenmeye çalışıyorum. İnşallah ayıracağız. Allah başka dert vermesin, hallederiz.
Sadece 2 saat o da konuşanlara ayırdığınız bir zaman var kendinize.
Aynen, aynen. Ya normalde de çok seviyorum zaten. Bana boş zamanda ne yapıyorsun de. Film işleriyle uğraşırım derim yani. Çok isterim. Muhabbet etmeyi çok seviyorum. Burada da zaten işimle muhabbet etmek olduğu için mutlu olurum. Tabii ki bu sadece böyle gelişi güzel muhabbet değil. Bir bunun iş disiplini de var. Biraz böyle zorunlu tarafı da var ama bundan da şikayetçi değilim. Mutluyum. Yani negatif bir durum yok.
şey,
Size ne uydursam da heyecan verici bir haber versem.
şey,
Kendisi için senaryo yazıyor diye haberler çıkıyor ya mesela, yorumlar yapıyor.
Ne için?
Kendisi için senaryo yazıyor ve kendi oynaması için yapımcılık falan.
Ha işte bir tane yaptık, yazdık. Şu an gösterimde. Güzel de sonuç aldık ama her zaman kendim oynamak için yazmıyorum. Yani şimdi mesela işte bu şimdi çekeceğim filmde ben oynamıyorum, ben yazıp yönetiyorum. Biraz da daha entelektüel bir film böyle, daha popüler bir iş değil. Zaten bu popüler, tırnak içinde söylüyorum, popüler işlerde hani maddi manevi talep de benim oynamam yönünde olduğu için oluyor biraz da o. Ama kendim oynamadığım şeyleri de yazıyorum. Vakit oldukça da yazacağım. Ama önemli olan içimize sinmek, işin güzel olması. Ben oynamışım, oynamamışım hiç önemli değil. Çok güzel bir işte biz oynamayalım. Hiç önemli değil yani. Yeter ki iş güzel olsun.
Biz şimdi Kıvanç Bey'le Beren Hanım'ı görünce tabii ki de Aşk-ı Memnu'yu hatırlatmamak olmazdı. Dedik bir daha olsa oynar mısınız? Kendilerine vermiş olduğu cevaplar vardı. Siz peki Aşk-ı Memnu'yu Bihter ve Behlül olarak parodisini çekmeyi düşünür müsünüz? Daha böyle esprili. Büşra Hanım'la mesela.
Estağfurullah. Aşk-ı Memnu bana yakıştıramadığı için parodisi olur.
Sürekli oynadı diye izlemedim. Filmi izlemedim.
<laughs>
Çok teşekkür ederim. Aynen öyle. Şey olabilir. Aşk-ı Memnu belki bahçıvan olarak yani.
Aşk var ya abi.
O sürekli bir bahçıvan vardı orada. Mazlum neydi? O çocuk da çok iyiydi de hep kaybetti. Beşir. Beşir değil mi öyle bir şey?
Beşir'in yerine.
Öyle değil.
Evet.
Ondan daha bir film bir bahçıvan olarak.
Belki de parodisi gelir.
O şey onlara çok yakıştı o proje Aşk-ı Memnu.
Aha.
Çok da başarılı projeydi. Zaten yurt dışına dünyanın eline satıldı. O kasta göre çok güzeldi ama bize göre değil tabii ki. Aşk-ı Memnu.
Çok Aşk filminin devam filmi olur mu?
Konuşanlar son bir soru sorayım değil mi?
İkinci
Olabilir. Valla zamana bağlı, projeye bağlı. Devam filminin bizim devam senaryosunu tatmin edip etmemesine bağlı. Olabilir tabii ama bilmiyorum. Yani sanmıyorum yakın zamanda olacağını olsa da. Başka işler yapmak isterim.
Peki Büşra Pekin ile beraberdiniz. Enerjisi nasıldı? Uyumunuz nasıldı? Çok da yakıştırıldınız aslında sosyal medyada.
Güzel enerjisi. Büşra'nın enerjisi her gün değişiyor çünkü her gün değiştiği için fizik olarak. Yani onu ne zaman sorduğuna bağlı Büşra'nın enerjisi. Şöyle yakıştırıldık çift olarak mı diyorsun?
Evet.
Zaten kendisi açıklama yaptı. Ben de daha önce söylemiştim. Yani öyle bir şey hiç söz konusu değil. Hiçbir zaman olmadı. Büşra'yla iyi bir film partneri, iyi arkadaş olduk. Zaten enerjimizden anlaşılıyordur abi. Öyle çift enerjisi mi olur yani? Filmden geçer. Ha filmde yani evet öyle bir enerji verebilsek ne mutlu bize rol gereği ama onun dışında yan yana olduğumuzda arkadaş olduğumuz çok belli. Birbirini seven, sayan, destekleyen iki arkadaş olduğumuz çok belli Büşra'yla. Diliyorum o da böyle devam projelerinde de mutlu olur. İnşallah ileride bir gün yine çalışırız.
Bir dakika. Efendim konuşanlar önümüzdeki süreçte
İnşallah diyelim.
Senden hep bir bomba patlayacakmış gibi geliyor ama.
yani konuşanlar önümüzdeki süreçte böyle bir rating yasağı veya kaldırma ihtimali olsa konuşanları daha soft <laughs> daha soft böyle
Evet. Ağzından bal damlıyor evet. Pozitif çeşmesi. Moral deposu bak. Adın ne abi?
sitcom olarak daha soft bir sitcom olarak televizyonda falan düşünür müsünüz Adem?
Adın ne? Adem. Adem ha. Ne zaman moralim bozsa Adem abi ararım.
<laughs>
Böyle ararım, iki cümle söyler. Bir moral, bir motivasyon. Kendine gelsin.
Biz uçak düşürenlerden değiliz ama.
Eyvallah. Estağfurullah. Adem abicim şöyle.
Yani şöyle diziye uyarlamasını yapabilir misiniz? Olur mu? Bir sitcom tarzında bir...
Yok. Yok. Konuşanlar zaten abi Türkiye'de neredeyse televizyon tarihinin en çok tutulan, dijitalde artık televizyon tarihine sayıyorum tabii ki. Dijital kanalları da. Neredeyse gelmiş en çok tutulan birkaç talk show'dan bir tanesi. Tartışmasız. İstatistikler onu gösteriyor. Üstelik ücretli platformlarda da kırdığı pek çok rekor var ve en iyi dönemlerinde reyting olarak. Dolayısıyla benim konuşanlar herhalde bizim bitirmemiz ne zaman olur? Yakın zamanda olacağını sanmıyorum. Biz bu kadar eğleniyorken, seyirci bu kadar eğleniyorken, bu kadar talep görüyorken çok basit hesap mantığı. İşler bu kadar iyiyken neden dükkanı kapatayım? Yani
<laughs> Yine kötü konuşacağım da televizyonda.
ama şimdi bir yandan da tabii şey, içerik bizi mutlu ettiği için de böyle oluyor yani. Birazcık hani seyirciyle böyle bir ilişkimiz var. Direkt samimi bir ilişkimiz var ama hani ileride biter mi? Bir gün tabii ki biter. Yani her şey Beyazıt abi 22 sene devam etti.
İnşallah tekrar geri döner bir gün. Abimizdir. Yani çok severim. İnşallah.
Konuşanların yeni şubeleri açılır mı?
Sanmıyorum. Onun için Hasan Can'ın yeni şubenin açılması lazım. O da çok zor kardeşim. 30 senede bir.
Geliyor. Evet.
Yani şöyle olur. Okan Bayülgen uzun yıllardır devam ediyor. Talk Show Tolga Çevik devam ediyor. Yani Konuşanlar da 4. sezonu bitirmek üzere. Birkaç sene daha en az en az bir bu kadar daha prime devam ederiz diye düşünüyorum. İstatistikler öyle gösteriyor. Hala 2 dakikada bütün biletler bitiyor. İşte Avrupa'daki oyunlar, stand-up'lar binlerce kişilik. Yine 3. turnem benim bu. Yine sold out. Çok da mutluyum bununla ilgili. Neticede biz bir hani gıda veya vesaire ticari bir ürün satmıyoruz. Bizim seyirciyle iletişimimiz tamamen güldürmek, hep birlikte eğlenmek üzerine. Bu devam ettiği sürece devam eder. Onun sitcom versiyonu gelir mi? Gelmez. Niye gelsin? Sıfırdan bir sitcom yaparız.
Ne olursa vazgeçersiniz. Mesela çok sağlam bir proje.
İlla vazgeçirecek.
<laughs> Çok para.
Nerede bir bomba patlayacak ama acaba
<laughs> Bitirmeye çalışıyor.
abi bilmiyorum ya, sanmıyorum ya. İşi çok seviyorum abi. Ben bu işte doğdum neredeyse. Filmci, yani filmci olarak çocukluktan beri filmciyim. Yani setlerde bu hikayemi herkes biliyor. 15 yaşından beri neredeyse.
YouTube'a malzemesi var.
Önce uzun süre set işçiliği, yani reji asistanlığı veya diğer asistanlıklar.
Tabii tabii öyle olmalı. Ama uzun işte 8 dakika temiz.
Sonra 10 yıla yakın senaristlik. Senaristliğin son 5 yılında eş zamanlı stand-up, en son komedyenlik yani. Kameranın en arkasından en öne geldim. Dolayısıyla başka bir iş bilmiyorum. En iyi bildiğim iş bu. Nacizane iyi de icra ediyoruz. Bunun karşılığını da aldık. Emeksiz yemek olmuyor. Şikayetçi de değiliz çok çalıştığımız için. Ama yani ben sana haber veririm. İlk seni ararım. Negatif bir durumda. Ararım, Adem abi derim. Müjde.
Bu başarılarınız devam ettiği sürece ben de ilk alkışlayanlardan birisi olurum.
Problem var, evet. Çok teşekkür ederim Adem abi.
Rica ederim.
Sağ olasın. Bir şaka yapardım ama şu an hiç gerek yok.
<laughs>
Ayağınıza sağlık. Burada bir sürü basın emekçisi arkadaşım var.
2, 4, 6, 7 kamera.
Sürekli de çok çalıştığınızı görüyorum. Emeğinize sağlık, hakkınızı helal edin. Başka sorunuz var mı?
Teşekkür
Teşekkürler.
Yok, teşekkür ederim.
ediyoruz.
O zaman eyvallah.
Teşekkürler, sağ olun.
Ağzınıza sağlık.
Hoş geldiniz tekrardan.
Tamam.
Sağ olun.
Hoş geldiniz.
Bu taraf. Nerede? Bu taraf.
Ademciğim, bir de seni çekelim de merak etmesinler.